Teşekkür ediyorum Turgut Bey'e. Efendim öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Vallahi şimdi biraz Turgut Bey beklentiyi yükseltti. Böyle derinlemesine bilgiler falan deyince ben de daha derin ne bilgi verebilirim diye şöyle merdivenleri çıkarken düşünmeye başladım doğrusu. Ee, ben size biraz genel itibariyle bu iki bin yirmi dördü nasıl kapatacağız? Daha sonra bu önümüzdeki süreçte hangi konulara biraz daha eğilirsek fırsatlar olabilir, ona değinmek istiyorum ama ilk önce bir iki rakam vereyim. Bu seneyi biz muhtemelen kırk dört trilyon lirayla gayri safi yurt içi hasıla büyüklüğü olarak öyle bir yerle kapatma ihtimalimiz yüksek görünüyor. Son gelişmeler bu yönde. Bu yaklaşık olarak bir trilyon üç yüz kırk üç yüz elli kurların durumuna göre, e, milyar dolar ediyor. Bu büyüklük önemli. Bu büyüklükle biz yani Dünya Bankası raporlarında filan öyle, e, yer alacak muhtemelen. Dünya ekonomisi içerisinde bir virgül sıfır iki olan payımızı bir virgül yirmi ikiye çıkartacağız. Az buz bir sıçrama değil. on yedinci büyük ekonomi haline geleceğiz dünyada sıralamada. Hollanda'nın üstüne çıkıyor olacağız. Hollanda ile yer değiştireceğiz aslında. İşte on beş bin altı yüz dolar, bu geçen sene, e, on üç bin dört yüz altmış dolardı. Bu sene on beş bin altı yüz dolar kişi başı gelire de ulaşacağız. Vallahi böyle bakınca tablo çok güzel. Makro dengeler bakımından süper bir tablo var ama tecrübeli Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olarak bunun nereden kaynaklandığını hepimiz üç aşağı beş yukarı biliyoruz. Kurlar, kurların yani onda da rakam vermem gerekirse şu anda ilk on aylık enflasyon işte son açıklananla beraber otuz dokuz virgül yedi. Kurlardaki gelişmeye bakıyorum yılbaşından bu tarafa. Yani yarım dolar, yarım eurodan bir sepet kur yapıyoruz biliyorsunuz. Oradan bakınca yüzde on sekizi bulmuyor bile. Yani yarısı diyelim. Hele Mart ayındaki beş yüz baz puanlık Merkez Bankası'nın hemen seçimlerin öncesindeki, e, artışından bu tarafa, e, faiz artışından bu tarafa bakarsak dolardaki Türk lirasına karşı, e, kazancı diyelim, reel olarak Türk lirası kazanıyor da bu enflasyon karşısında yüzde altıyı ancak buluyor. Yani bunun getirdiği dolar bazında yüzde on sekize varan bir büyüme gerçekleştireceğiz gibi görünüyor. Tabii Hani boksör fıkrasında olduğu gibi, ya gayet iyisin, gayet iyisin, ya gayet iyiyim de kim beni dövüyor noktasında şirketlerimizin şu sıralarda şikayetleri hakikaten özellikle kur tarafında e, çok ciddi noktada, ihracat tarafında. Geçen Bursa'daydım. Sağlam bir e, diyelim otomotiv yan sanayici, e, tedarikçi ile konuşurken, yani sağlamlığından kastım e, Avrupa'da otomotiv sektöründe önemli halkalardan bir tanesi, sağlam halkalardan bir tanesi tedarikte. Diyordu ki eğer iki bin yirmi iki ocağından şu Eylül sonuna kadar bizim otomotiv sektöründe beyaz yakalı çalışanların ücreti euro bazında yüzde yüz artmadıysa üstünü gelsin ben vereceğim diyordu. Bu çok ciddi bir tabii maliyet artışı. Çalışanların aldığıyla ilgili bir problem değil ama bu kadar hızlı değişimler şu anda Türkiye'yi gerçekten en pahalı ülkelerden birisi haline getirmiş vaziyette ve e, bunun yarattığı şirketler üzerinde müthiş bir kârsızlık, sürekli kârından vazgeçme e, baskısı var. Bu çok ciddi bir noktaya doğru geldi. Bu tarafı beni biraz endişelendiriyor. Çünkü hani tek derdimiz burası mı? Değil ama Türkiye'nin ben önemli bir sanayi ülkesi olduğunu düşünüyorum demeyeyim. Zaten bu ortada. Türkiye bölgesinin en önemli sanayi ülkelerinden bir tanesidir ve imalat sanayinde de çok önemli bir ihracatçı. Yani bu bölgedeki toplam imalat sanayi ihracatının üçte birini tek başına Türkiye yapıyor. Bu önemli bir güç. Ama şimdi bu kaslarında bir takım zayıflamalar ortaya çıkıyor. Burasına bir dikkat çekmek isterim. Ama aynı zamanda Türkiye'nin Cumhuriyet'in kuruluşundan bu tarafa, işte yüz birinci yılını da yeni kutladık, geldiği bir yer var. altmış kadar sektörde oldukça rekabetçi ürün üretebiliyor. bin altı yüz üründe, bu iki binli yıllarda bin kadar üründü. Şimdi bin altı yüz ürünün de üstüne çıktı. bin altı yüz kadar üründe son derece rekabetçiyiz. Yani rekabetçilikten kastım, yani bölgemizde sadece değil, dünyada da bu konuda Ürün çeşitliliği ve pazar çeşitliliği bakımından Japonya ve Hindistan'la aynı düzeydeyiz. iki yüz yirmi altı pazarın iki yüz on dokuzuna sürekli ihracat yapabiliyor olmakla birlikte de A B D, Fransa ve İsviçre ile aynı ligdeyiz, aynı düzeydeyiz. Bunlar bizim güçlü taraflarımız. Yine ihracat yoğunluğu diye bir kavram var. Bir pazarın, bir ülkenin ihracatındaki payı, o pazarın dünya ithalatındaki payından daha yüksekse, yani Fransa'nın diyelim, yani Türkiye'nin ihracatında Fransa'nın payı, eğer o Fransa'nın dünyadaki o üründeki ithalatından daha yüksekse ihracat yoğunluğu varsayılıyor. Bunlar O E C D Dünya Bankası kategorileştirmelerinden aldığım örnekler. Böyle bakınca Türkiye, şaşıracaksınız, ben de bakınca şaşırmıştım. Dünya şampiyonu. İhracat yoğunluğu bakımından. iki yüz yirmi altı pazarın yüz yedisinde ihracat yoğunluğumuz var. Bu rakam Çin'de doksan sekiz. Burada da Japonya ile hemen hemen aynı yerdeyiz. Bu da önemli bir başka veri. Şimdi çok sıkıntımız var ama böyle güçlü kaslarımız var. Önümüzdeki, eğer o kasları eritmezsek, burası çok önemli. Önümüzdeki dönemde bizi ne gibi bir imkan bekliyor olabilir? Valla Anadolu'yu ben epey gezmesini seviyorum. Çok çeşitli sohbetler de yapıyoruz. Denizli'den dostlarım da burada. Sık sık bir arada olduğumuz dönemler var. Her yerden dostlarımız burada. Ee, onlarla da sohbetler yapıyorum. Geçenlerde de Konya'daydım. Konya'da baktım, tabii biraz insanda böyle algıda seçicilik de oluyor. Ne yapıyor Konya filan diye bakarken baktım mesela C N C tezgahlarının üstüne bir hava filtresi yapıyor. İlk önce İtalyanlarla başlamış. Sonra kendi tasarımını da geliştirmiş. Ee, o C N C tezgahın ortaya çıkarttığı üretim sırasında, işleme sırasında o talaşları, tozları, metal parçacıklarını filan emen bir filtre yapmış. Bunlar esas itibariyle önümüzdeki dönemin kendileri yeşil olmasa da önümüzdeki dönemin bir anlamda zamanın ruhu olarak da söyleyebileceğimiz bir çerçevenin, yeşil dönüşümün, bence e, biraz önce hani geleceğe bakalım derken mutlaka bakmamız gereken en önemli kalemlerden bir tanesi bu yeşil dönüşüm. İkiz dönüşüm de var ama bu yeşil meselesini ben çok önemsiyorum.
Trump geldi şimdi bu yeşil meşil işi geriye kalır diyor. Ben öyle olacağını hiç zannetmiyorum. Oradaki I R A'da, yani enflasyonla mücadele programının kendisi de yine e, bu yeşil dönüşümü içeriyor. Enflasyonla mücadelede bile yeşil dönüşüm bir nokta haline gelmeye başladı. Bir yanıyla Avrupa'da da sıkıntılar var. Avrupa'da da iş dünyası bu yeşil dönüşümün maliyetlerini çok üstlenmek istemiyor. Başkalarının üstüne bırakmak istiyorlar. Burada bir kavga var, zikzaklar olacak ama bu yeşil dönüşümde takvim işliyor ve devam edecek. Bunu gözden kaçırmamamız lazım. Ve biz, bunu söyleyip çok da uzatmadan bırakacağım. Biz bu çevresel ürünlerde dediğim gibi kendilerinin yeşil olmasına gerek yok. Karbon salımı konusunda şu anda hemen ölçümler zaten daha dünyada da yavaş yavaş gelişecek. Tek korkumuz e, sınırda karbon düzenlemesi mekanizması olmasın. Orada zaten belli kurallar gelecek ve Türkiye buna birçok açıdan hazırlanacak. Ben o tarafından problem yaşamıyorum. En büyük sıkıntılı görünen sektörlerde bile, mesela çimentoda vesairede yine Bursa'ya gittiğimizde çok önemli hazırlıkların olduğunu görüyorum. Döngüsel ekonomiye katılmada Türkiye'nin demir çelik sektörü de işin içinde olmak üzere önemli avantajları olduğunu görüyorum. Mutlaka yapmamız gereken ciddi ev ödevlerimiz var ama böyle çok korkulacak bir nokta değil. Aksine bizim bu çevresel ürünler konusundaki O E C D bunları iki yüz kırk yedi kalemde kategori haline getirdi. Oraya da bakılabilir. Biraz incelendiğinde hepsi çıkıyor. Avrupa'ya olan ihracatını, özellikle Avrupa'ya ama dünyanın diğer kesimlerine de ihracatını çok ciddi şekilde arttırmaya başladı. Birçok kalemde ihracatımız düşerken bu çevresel ürünlerin ihracatında çok önemli bir atılım ve başarı gösteriyoruz. Buraya bir dikkat çekmek istiyorum. Çünkü önümüzdeki süreçte bunlara daha fazla odaklanmamız gerekecek. Bu çevresel ürünler nedir derseniz, işte biraz önce söylediğim gibi filtreler, yağ ayrıştırıcıları, ısı pompaları, bütün bunların hepsi iki yüz kırk yedi kalemde kategorize edilmiş vaziyette O E C D'nin ilan ettiği konular arasında. Burada iki bin üçten bu tarafa ciddi bir e, atılım içindeyiz. iki bin üç civarında iki milyar doları ancak buluyordu bu ürünlerdeki ihracatımız. Şu anda bu sene için yirmi altı yirmi yedi milyar dolara doğru gidiyor. İhracatımızın yüzde onu. Ve ihracat genel olarak bizde beş kat artarken iki bin üçten bu tarafa buradaki artış on bir kat.
Hem miktar olarak arttırıyoruz ihracatımızı, hem de değer olarak da arttırıyoruz. Burası iki bin on sekiz yılında üç dolardı kilogramı bu ürünlerin, şu anda altı dolara yaklaştı. beş nokta yedi dolar. Bu imkanlara ben yani hep şu sıralarda doğru da biraz önce de söylediğim gibi ciddi sıkıntılı bir ortam var. Kur bakımından da öyle. Enflasyon algısını bir türlü yenemiyoruz. Yeneceğiz ama bu zam-, zaman alacak. Reel sektörün, şirketlerin suyun altında bekleme süresi uzun olacak. Bunların hepsi doğru. Ama sadece benim söylemeye çalıştığım iş dünyasının hep gerçekleri konuşması lazım. Yani aşırı iyimserlik de, aşırı kötümserlik de bizim işimiz değil. Biz sonuçta sorunları belki en karamsarlardan daha karamsar bir şekilde ele alıp didik didik edip eleştirmek ama aynı zamanda çözüm aşamasında mutlaka pozitif olmak durumundayız. Pozitiflik her durumda bir şeyler yapılabileceğinin ve sorunları aşabileceğine olan bakıştır, inançtır, yaklaşımdır. Şimdi böyle baktığım zaman ben buradan bir Türkiye için yeni bir kalkınma hikayesi görüyorum. Yeşil dönüşümün dünyada zikzaklı da olsa gelişeceği, alacağı yol, bizim bu konudaki e, üretim kabiliyetlerimiz ve şu anda yapıp e, diğer ihraç ettiğimiz ürünlerden farklılaştırdığımız, dünyada da daha iyi bir yere doğru gittiğimiz çevresel ürünlerdeki başarımız. Bu benim dikkatimi çekince bunu sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü önümüzdeki süreçte buralara ben daha fazla firmamızın yöneleceğini düşünüyorum. Türkiye'nin, Türkiye sanayinin kesinlikle bir verimlilik sorunu var. Bunu kabul edelim. Var ve bu da bunu aşmamız için önemli bir alan olarak görünüyor bana. Yani bu, bunlar rakamlarda ortada. Dünyada da bir verimlilik sorunu var. iki bin iki ile iki bin on yedi arasında dünyada verimlilik yüzde dört virgül yirmi beş artıyordu. iki bin on yediden bu tarafa bakınca verimlilik artışı iki buçuklara geriledi, yüzde iki buçuğa geriledi. Türkiye'nin iki bin ikiden iki bin on yediye verimlilik artışı üç virgül yirmi beşti. iki bin on yediden bugüne bakınca verimlilik artışımız yok. Maalesef eksi sıfır virgül otuz beşlik verimlilik kaybımız var.
Bu önemli. Bu, bunu aynı zamanda bugün üretimin maalesef kaslarındaki zayıflamayla birleştirince çok kaygılı bir hale gelmemiz mümkün. Öyle de olursak da doğrusu haksız da sayılmayız. Ama yüz yaşındayken tarihçilerin kutbu olarak kabul edilen Halil İnalcık hocamızda bir söyleşi vardı, bir röportaj vardı. Orada şunu soruyorlardı, diyorlardı ki ya bütün bu yüz yıllık yaşamı bir cümlede özetleseniz ne dersiniz? Dediği şuydu: karamsarlık korkaklıktır. Bizim önümüzdeki sürece bu yaklaşımları, bu gelişmeleri görerek daha farklı hazırlanmamız gerekir diye düşünüyorum. Bu bizim ihracatçılar açısından da son derece önemli. İhracata da artık farklı gözle bakmamız lazım. Bizim bütün ihracat kanallarımız gerek kamuda olsun, gerek özel tarafta olsun. Türkiye İhracatçılar Meclisi'nde de ben anlatmaya çalışıyorum bunu. Artık Almanya hedef pazar, Fransa hedef pazar, buna göre ne üretiriz? Almanya'nın e, pazarında neler var? Buna bakmak artık çok geçerli bir e, durum değil. Bundan sonra biz oradaki, çünkü artık Avrupa demografik yapısı nedeniyle somun sıkarak makine yapmak istemiyor. İşin içine elektronik koymak istiyor. İşin içine mutlaka, bakın hiçbir şeyin it-, ithalatı, Avrupa'nın e, ithalatında zayıflama var. Isı pompası bu yeşil dönüşümle ilgili olan ürün ithalatında hiçbir zayıflama yok, artış var. Bunlara bakıp bizim oradaki alıcıların ihtiyaçlarını tespit ederek bundan sonra onlarla birlikte bu yönde hareket etmemiz gerekiyor. Yeni sanayi devriminin ortaya çıkardığı bütün teknolojileri e, kendi işimizi dönüştürmek için kullanma imkanına sahibiz. Çünkü bunların her birisi biyoteknoloji de, nanoteknoloji de, genetik de her birisi sektörlerimizi değiştirme kabiliyetine sahip. Galiba beni bırakırsanız ben daha çok anlatmaya devam ederim ama e, vermek istediğim temel mesajlar bunlardı. Biraz sahadan gözlemlediklerimi de sizinle paylaşmak istedim. Başınızı ağrıttıysam, her ne kadar sürçülisan ettiysem affolsun lütfen. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Hakan Güldağ'a çok teşekkür ederiz. Dediğim gibi oldu. Çok güzel anlattınız. Sizi bırakmayalım. Bir süre daha misafir edeceğiz. Bu güzel konuşmanın ve bugünün anısına bir anı armağanı takdim etmek isteriz sizlere. Çok değerli konuşmacımıza hediyesini takdim etmek üzere Kalder Denizli Temsilciliği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ekrem Ateş'i sahneye davet ediyorum. Efendim buyursunlar. Sayın Başkanımız sahnemizi teşrif ettiler şu anda. Sayın Hakan Güldağ dinledik, keyifle dinledik. Bugünün anısına anı armağanını takdim edecekler. Sayın Ekrem Ateş. Evet, biraz, biraz da öne geldik. Çok güzel bir fotoğrafla bugünü fotoğraflıyor değerli arkadaşlarımız. Çok teşekkür ederiz Sayın Hakan Güldağ ve Sayın Ekrem Ateş'e. Buyurun.
Mikrofon açık mı acaba?
Evet, açık.
Ha. Vallahi ben bunun üzerine daha bir kere daha konuşurum ama sadece şunu söyleyeyim. İşte yapabilen, yapabilen burada.
Kesinlikle.
Kemal Atatürk.
Çok teşekkür ederiz.